Birbirleriyle sürekli kaçamak bakışıyorlar. Tuhaf bir şeyler dönüyor. Dur, başına koy.
Kızım, bu Hindistan cevizini tam kapının önünde kırman gerekiyor. Sonra küçük bir parçasını kopararak nişanlına yedirmen lazım. İkram olarak.
Tamam.
Alo? Evet. Mayra! Ne oldu? Bakayım. Kaç kere dikkatli ol dedim.
Rudra sakin olur musun lütfen, iyiyim.
Hayır, başın kanıyor. Kımıldama.
Mayra, ne oldu?
Ciddi bir durum yok. Hindistan cevizi parçaları sıçramış. İlk yardım kutusu nerede?
Hemen hemen getiriyorum.
Rudra yaralanmadım, iyiyim diyorum.
Ben sana yaralanırsın demedim mi?
Yaralansam ne olacak?
Sana oyun gibi geliyor galiba. Başın kanıyor.
Geldim Rudra. Al burada.
Sürpriz. Nasılım? Bak erken geldim. Düşündüm ki işim erken bitince hemen... Mayra? Oya? Ama biz daha evlenmedik ki. Alnına sinduru kim sürdü merak ettim.
Hayır, aslında bu sindur değil, kan. Bir kaza oldu da Rudra durdurmak için yaraya bastırınca bulaştı.
Yaralandın mı? Ne oldu?
Hindistan cevizini kırmaya çalışırken parça sıçrayıp...
Artık ben varım, ilgilenirim. İyi geldi mi?
Neden bilmiyorum, içimden bir ses törene ne yapıp edip katılmam gerektiğini söyledi. Gerçi yetişemedim ama olsun. Mayra yaralandığı sırada yanında olmayı başardım.
Harikasın oğlum. Hint geleneklerinde kadınların vazgeçilmez suyudur. Dediklerini hemen o anda yapmazsan bütün gün suçluluk duygusuyla kıvranman için her şeyi yaparlar. Şartları her türlü kendi lehlerine çevirirler.
Siz bu duruma ne dersiniz bilmem ama ben aşk diyorum efendim.
Gelecekle ilgili ne planlar yaptınız? Her şey hazır mı? Evlendikten sonra nerede yaşayacaksınız?
New York.
Hindistan.
Mayra? Anlamadım, Hindistan mı?
Bilmem ki. Yani dilim sürçtü, ben de anlamadım.
Önemli değil kızım. Hindistan'da yaşayacak olursanız sık sık bir araya gelebiliriz.
Hayır Tanver amca. Benim işim, arkadaşlarım, sonra babamın işi, hepsi orada. Bizim küçük dünyamız New York'tan ibaret. Ama Mayra tabii çok istiyorsan bu konuyu sonra bir ara konuşuruz. Yani
Hayır Rohit dedim ya, hayır. Sadece dilim sürçtü, özel bir durum yok. Kaç gündür buradayım ya, belki o yüzden.
Bazen insanın bilinçaltı konuşur. Düşünmeden söylediği asıl istediğidir.
Hayır abla. Rohit doğru söylüyor. New York en uygun yer. Bizim hayatımız orada.
işte benim Mayra'm bu.
Buraya geleli sadece birkaç gün oldu ama hepimiz onunla nasıl da ısındık değil mi? Hepimiz de arkadaş olduk. Sanki onu yıllardır tanıyormuşuz gibi. Bir şeyi çok iyi anladım Rudra. O senin için Paro'nun ikizi değil artık. Onu Mayra olarak kabullendin. Çünkü sen ona aşık olmaya başladın. Ve Mayra, o da sana aşık oldu Rudra.
Bu boya, alnına sinduru kim sürdü merak ettim.
Bence sizin mutluluğunuz sadece birbirinizin elinde Rudra.
İşte benim Mayra'm bu.
Hala bir şey yapabilirsin. Onun gitmesine engel ol Rudra. Mutluluğun kaçmasına izin verme.
Bu kez telaşlı değilim, acele de etmiyorum Mayra. Tek istediğim sana hislerimi ifade etmek. Tek yapman gereken bu okları tek tek takip etmek. Sonunda bana ulaşacaksın. Umarım Rudra...
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.